Bu hem iktidarın hem muhalefetin vaatlerini konuşuyoruz. Bir yandan da maaş bağlama sürecinde yani şunu öngörüyoruz, onu söyleyelim değerli izleyenler. Siz çoğu kişi maaş bağlanmasını bekliyor ve kimin ne kadar bekleyeceği de tam belirli değil yani burada. O açıdan son durumu ben Emin Bey'e, Çetin Bey'e sürekli soruyorum. Çünkü niye soruyorum onu söyleyeyim, altını gerekçelendireyim. Çünkü kendileri aynı zamanda bu kurumlarla birlikte çalışıyorlar, iş yapıyorlar, ayrıyetten haberleri takip ediyorlar, gündemi yorumluyorlar. Maaş bağlama sürecinde ekstra bir durum gelirse bunu bize aktarıyorlar. O yüzden ben hani sürekli olarak güncel durumu soruyorum. Sizlerin de çoğu kişinin de maaş bağlama sürecini beklediğini biliyorum. Maaş bağlama sürecinde son durumu soracağım size. Sayısal olarak yayın öncesi bir rakam da paylaşmıştınız benimle. Şu an sizce durum nedir? Hızlandırılıyor mu? Ne yapılıyor? Paylaştığınız rakama göre şimdi tekrar paylaşacaksınız. Ben orada sorumu iletirim ama nasıl değerlendiriyorsunuz son durumu?
Bugün A Haber'de ekonomi yazarı Faruk Erdem şöyle bir şey söyledi. Yani şu anda 600 bin kişinin emekliliğinin tamamlandığıyla ilgili bir cümle kurdu. Dolayısıyla Mart ayı sonunda 1 milyon 600 bin kişi başvuru vardı EYT'ye. Bunun 600 bini tamamlandıysa 600 bin kişisi 1 milyon kişi hala süreç içerisinde gün gün geçtikçe hızlı bir şekilde hesaplamaları ve bununla alakalı da işlemleri devam ediyor. Ha bugün bununla ilgili yine benim farklı bir kanalda röportajım vardı. Oradaki görevli arkadaşlar gelip onlar da sordular işte biz de EYT'ye başvurduk ne zaman sonuçlanacak diye. Ha, şöyle bir şey olabilir. Bu benim kendi şahsi fikrim yine. Şimdi şey öncesi EYT kanunu öncesinde memurlarımızın mesaileriyle ilgili bir zam yapıldı. Orada 27 TL'ydi fazla mesai, 52 TL'ye yükseltilmiş oldu fazla mesai saat ücreti. Bunu da kanun nezdinde çıkarıldı, resmi gazetede yayınlandı.
Hı hı.
Sadece 3 aylığına yapıldı. Yani bu o dönemde de benim aklımdaydı ama bugün biraz daha taşlar yerine oturdu. Çünkü yani düşünsenize siz devletsiniz ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan memur bu işle ilgili çalışan memurlarla alakalı fazla mesai yapmaları lazım ve bunların özlük haklarını iyileştirmesi lazım. Ama buradaki süreci kısa tutuyorsunuz. 3 aylık bir dönem için değerlendirmişti. Ben öyle hatırlıyorum. Yine yanlış da yönlendirmek de olmasın. Yine bir kanuna bakmakta fayda var. Ha, bu demek oluyor ki 3 aylık kısımla alakalı bu işin 3 ay içerisinde sonuçlanacağı. Dolayısıyla Mart sonu, yani Nisan, Mayıs, Haziran.
Hı.
Haziran ayına kadar bu işin tamamlanacağını öngörüyorlar ki 3 aylığına buradaki fazla mesai zammı oldu. Ama yine program sonrasında ben tabii yani Haziran, yani Mart'ta <clears throat> başvurular olduğu için dolayısıyla Nisan takip eden aydan diye yani iyi niyetle söylüyorum bunu.
Haziran'ın başına kadar. Haziran'ın başına kadar. Hı hı.
Haziran sonuna kadar da diyebiliriz yani burada. Çünkü orada bir 3 aylık bir süre vardı. Ben yine o fazla memurlara fazla mesai ile ilgili zaman kısıtası var mı? Onu yine seninle birlikte bir resmi gazeteye bakarız.
3 ay, 3 ay verilmişti.
Oradaki 3 ay ben öyle hatırlıyorum çünkü.
3 ay doğru hatırlıyorsunuz.
Demek oluyor ki tabii yani o zaman da aklıma gelmiş ama bugün bana sordular orada görevliler ne zaman sonuçlanır gibisinden yine aynı soruyu sormuşlardı.
3 ay.
Dolayısıyla bu 3 ay içerisinde sonuçlanacak ki orada bir süre kısıtası koydular. Ha, bu sürenin uzatılmasıyla ilgili yasa koyucunun elinde mi bu süre uzatılabilir? Yani fazla mesai ücretinin uzatılması veya kalıcı olmasıyla alakalı.
Hı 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 hı.
Bu sebepten dolayı 3 ay içerisinde biteceğini tahmin ediyorum ben bu işin.
Sanki Mayıs sonuna doğru yetiştirmek gibi bir şey var. Niyet öngörüyoruz. Yani
Ha, şu an için siyasi iktidar işte 14 Mayıs'a kadar hepsinin bağlanmasıyla ilgili istekleri mevcut.
evet. Yani.
Evet, seçimle doğru orantılı olacaktır bu. Yani dolayısıyla o 3 aylık kısmı Mart'tan başlatırsak Haziran'ın başına kadar olmuş olacak bu olay.